Panorama Siyaset'ten iyi akşamlar sevgili seyirciler. Bugün yirmi yedi Aralık Cumartesi. Ben İpek Şahin. Sevgili seyirciler, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın Asgari Ücret Tespit Komisyon kararı tebliği resmi gazetede yayımlandı. Asgari ücret günlük brüt bin yüz bir lira, aylık yirmi sekiz bin yetmiş beş lira net olarak belirleyen Asgari Ücret Tespit Komisyonu kararı resmileşti. Yeni asgari ücret bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinden itibaren geçerli olacak. Yolculuk başlasın. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Türkiye faize para yatıranın servetine servet kattığı, alın teriyle çalışanınsa perişan olduğu bir ülke haline geldi, dedi.
Asgari ücretin yirmi sekiz bin lira olması demek, çalışanı açlığa mahkum etmek demektir. Türkiye, faize para yatıranın servetine servet kattığı, alın teriyle çalışanın ise perişan olduğu bir ülke haline geldi. Yazıklar olsun. Kaç kere söyledik. Geçen seneden işçimizin yüzde on beş alacağı var dedik. Bu yılın enflasyonu en az yüzde otuz olacak dedik. yüzde beş büyümeden pay almak işçimizin hakkıdır dedik. Toplamda yüzde ellinin altında bir zam asgari ücretliye zulümdür dedik. Anlamadılar, anlamıyorlar.
Yaklaşık on dokuz trilyon liralık harcama öngören iki bin yirmi altı Merkezi Yönetim Bütçesi meclisten geçti. iki bin yirmi altı bütçesi artan faiz giderleri, yüksek bütçe açığı ve borçlanmayla öne çıkıyor. Bütçenin en dikkat çekici kalemlerinden biri faiz ödemeleri. iki bin yirmi altıda faiz için ayrılan kaynak iki virgül yedi trilyon lira. Bu tutar bir önceki yıla göre yaklaşık yüzde kırk artış demek. Başka bir ifadeyle toplanan her beş liralık verginin bir lirası faize gidecek. Bütçe faiz ödemeleri nedeniyle açık verirken bu faizlerin tamamının borçlanmayla karşılanması öngörülüyor. iki bin yirmi altıda on üç virgül sekiz trilyon lira vergi geliri hedefleniyor. Bu iki bin yirmi beşe göre yüzde yirmi üç artış anlamına geliyor ve enflasyonun üzerinde bir artışa işaret ediyor. Ancak vergi sisteminin yapısı değişmiyor. Vergi gelirlerinin yaklaşık üçte ikisi dolaylı vergilerden oluşuyor. Gelir vergisinin büyük bölümü ücretli çalışanlardan bordro yoluyla tahsil edilmeye devam ediyor. Kurumlar vergisinin toplam içindeki payı ise sınırlı.
Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, yüksek enflasyonun ve yüksek faiz giderlerinin iki nedeni var. Bütçe açığı ve cari açık. Bu iki problemle baş etmeden ekonomimizin düze çıkması mümkün değil, dedi.
Maalesef ekonomimizin en temel problemlerinden olan yüksek enflasyonun ve yüksek faizin iki sebebi var. Bunlardan birisi bütçe açığı, ikincisi cari açık. Bunların ikisi de hala bugün devam ediyor. Ve baktığımız zaman bütçemizin iki trilyon beş yüz milyar civarında yine açık verdiğini görüyoruz. Bu aşağı yukarı altmış milyar dolarlık bir paradan bahsediyoruz. Tahmini kırk milyar dolarda bizim cari açığımız var. Dolayısıyla da yüz milyar dolarlık bir açıktan bahsediyoruz. Türkiye'yi borç sarmalına sokan budur. Türkiye'yi yüksek faizle e, yaşamaya mahkum eden budur. Esnafımızı yüksek kredi faizleri altında inim inim inleten, çalıştığının neredeyse yüzde seksenini doksanını faize götüren işte bu gerçektir. İnşallah önümüzdeki yıllarda bütçenin açık vermediği ve bu kadar yüksek faiz giderinin olmadığı bir bütçeyi görmek istiyoruz. Büyük Birlik Partisi olarak inanarak söylüyorum. Bu kadar yıllık siyasi tecrübeme dayanarak söylüyorum. Versin milletimiz bize yetkiyi. Biz nasıl denk bir bütçe yapılacağını, faizsiz bir bütçe yapılacağını biz milletimize de ve herkese de gösterelim Allah'ın izniyle. Bizim bu tecrübemiz, bu bilgimiz ve kadrolarımız var.
iki bin yirmi altı bütçesi iki virgül yedi trilyon lira açık veriyor. Açık iki bin yirmi beşe göre yaklaşık yüzde kırk artmış durumda. Faiz dışı fazla ise neredeyse sıfırlanıyor. Bu tablo bütçenin faiz ödemeleri karşısında kırılganlığın arttığını gösteriyor. Merkezi yönetim borç stoğu yaklaşık on üç trilyon lira seviyesinde. Bu kişi başına yaklaşık yüz elli üç bin lira borç anlamına geliyor. Son yedi yılda borç stoğu yaklaşık on üç kat arttı. İç borçlanma faizleri ise tarihsel olarak yüksek seviyelerde. iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında iç borçlanmanın ortalama faizi yüzde otuz dokuz civarında gerçekleşti. Bu oranlar iki bin bir krizi sonrası dönemi hatırlatıyor. Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Suat Kılıç, gençler işsiz, eşsiz, evsiz. Bu tablonun sorumlusu iktidardır, dedi.
Bir kere söyledik, bir daha söyleyelim, gerekirse bin kere daha söyleyelim. Adalet mülkün temelidir. Bu cümledeki mülk devlettir. Adalet yoksa devlet de yoktur. Devlet şeklen varsa da adalet yoksa yoktur. Bugün varsa da yarın yoktur. Bu söz Hazreti Ömer'in. Peki ya Hazreti Ali ne diyor? Daha da sarsıcı bir ifadeyle bakın Hazreti Ali ne diyor? Devletin dini adalettir. Bununla da Sarsılmayanı adeta kollarından tutup silkelemek lazım. Adalet, adalet, adalet. Sınavlarda adalet, yarışlarda adalet, yarışmalarda adalet, işe girerken adalet, işten çıkarken adalet, mülakatta adalet. Daha da doğrusu mülakatı terk et. Gençler adalet istiyor. Sınav sonuçlarına inanmıyor, sorulara güvenmiyor. Mülakatın hakikatin peşinde olduğunu düşünmüyor. Yandaşların kayırıldığını, yakınların korunup kollandığını, ehliyet ve liyakatin yok sayıldığını. Bu nedenlerle gençler mutsuz, gençler hayalsiz, gençler hedefsiz, gençler geleceksiz, gençler işsiz, eşsiz, evsiz. Bu tablonun sorumlusu iktidar değilse kim? Tekrar soruyorum. Bu tablonun sorumlusu iktidar değilse kim Allah aşkına? Ne eğitimde ne işte beş milyon ev genci var. Eğitim yok, iş yok, hedef yok. İsteksizce de olsa yatıp kalkıp oyun oynuyorlar. Sorumlusu siz değilseniz kim? Sorumlusu iktidar değilse kim?
İYİ Parti'nin bu haftaki grup toplantısıyla devam edelim. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu Partisi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında iktidar eliyle semirtilmiş sermaye grupları iktidarla menfaatleri çatışınca ortaya dökülen karanlık ilişkiler ağına şahit kılınıyoruz. Toplum olarak gelinen nokta çok acıdır. Türkiye'de bir aile dışında bütün aileler maalesef ve maalesef olağan şüpheli durumundadır, dedi.
İktidar eliyle semirtilmiş sermaye grupları iktidarla menfaatleri çatışınca ortaya dökülen karanlık ilişkiler ağına şahit kılınıyoruz. Toplum olarak gelinen nokta çok acıdır. Türkiye'de bir aile dışında bütün aileler maalesef ve maalesef olağan şüpheli durumundadır. Bir kişi dışında hepimiz potansiyel suçluyuz aslında. Bir kişi var Türkiye'de suçtan münezzeh sayılan ve Türk milletinin bütün kesimlerini ağır ithamlar altında bırakabilecek bir düzenin inşası sağlanmış durumda.
T K P Genel Sekreteri Kemal Okuyan da sıra, Türkiye'nin uyuşturucu sorununu çözmek için de sosyalizme ihtiyacı var diyen Okuyan'a ses açalım. Türkiye'nin uyuşturucu sorununu çözmek için de sosyalizme ihtiyacı vardır. T K P Genel Sekreteri Kemal Okuyan, T K P'nin uyuşturucu, bahis ve diğer bağımlılıklarla mücadelesini anlattı.
Yaptığımız sohbette şunun altını çizmiş olduk herhalde. Bu açık. Kapitalizm olduğu sürece bu sorun sürecek. Bunu operasyonlarla, yani dünyanın en iyi İçişleri Bakanı gelsin çözemezsiniz. Yani bu ne yazık ki bu sorunda da Türkiye'nin sosyalizme ihtiyacı var. Çok net. Bu eğitim sistemiyle nasıl çözeceksiniz?
İnsanları bireycileştiren, yalnızlaştıran, aynı zamanda insanları içe kapatan bu gerici ve tuhaf çağ dışı eğitim sistemiyle uyuşturucunun önünü açıyorsunuz. İnsanlar mutsuz zaten. Dolayısıyla unutalım. Yani bu sistemde çözüm yok. Ha, ama buna karşılık tabii ki biz bir yandan hani Türkiye'de sistemi değiştirmek için mücadele ederken bir yandan da genel olarak uyuşturucuyla mücadele konusunda siyasi, ideolojik ve kültürel olarak üzerimize düşeni yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz.
Adalet sistemi doğru çalışmıyor ifade Anahtar Parti Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu'na ait. Gelsin detay. Anahtar Parti Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu adalet sistemi doğru çalışmıyor dedi.
Efendim adalet reformu, adalet sistemi doğru çalışmıyor. Ben o zaman mecliste birkaç sefer zikretmiştim. Bakanımız da meclise nadir geliyor onlar biliyorsun. Geldi, dedim ki efendim adalet sistemimizin iki sorunu var. Çok mühim sorunu yok. Aslında iki tane dedim. Onlar da bir şey diyeceğim zannettiler. Dedim ki efendim bir adalet yok, iki sistem yok. Bu iki sorunu halledebilirsek mevzu çözülecek yani. Adalet sistemimizin iki sorunu var.
Profesör Doktor Haydar Baş Vakfı tarafından Ehli Beyt Konferansı düzenlendi. İstanbul'da gerçekleştirilen konferans iki oturum halinde yapıldı. Oturumlarda ve protokol konuşmalarında Ehli Beyt'in önemi ve İslam dünyasında çıkarılmak istenen mezhep çatışmaları üzerine değerlendirmeler ve uyarılar yapıldı. Profesör Doktor Haydar Baş Vakfı tarafından düzenlenen dokuzuncu Ehli Beyt Konferansı B T P Genel Başkanı Hüseyin Baş'ın katılımıyla gerçekleşti. İki oturum halinde yapılan konferansın kapanış konuşmasını yapan Genel Başkan Hüseyin Baş önemli açıklamalarda bulundu. Türkiye'yi fikri, siyasi ve fiili olarak parçalamak emperyalizmin hedefidir. Bize düşen Alevisiyle, Sünnisiyle kardeş olmaktır dedi.
Bize düşen yurdumuzda Şiisini de, Sünnisini de, Alevisini de, Caferisini de ve aklınıza hangisi gele- geliyorsa inanan herkesin kardeş yapmasını sağlamak. Çünkü Allah ne buyuruyor? Müslümanlar ancak kardeştir. Bunun siyasi yansımaları da elbette var. Aynı şekilde bizi parçalamak istiyorlar. Bakın, Türkiye'nin fikri olarak da, fiili olarak da, siyasi olarak da parçalanması emperyalizmin başlıca hedefidir. Bizi inanç yönünden parçalıyorlar. Başka nerede parçalıyorlar? Sosyal hayatta parçalıyorlar. Sen diyorlar sağcısın, sen solcusun, sen milliyetçisin, sen şucusun, sen bucusun. Başka etnik kimliklerle bizi parçalamak istiyorlar. Sen Kürtsün, sen Türksün, sen Lazsın, sen Çerkessin. Hayır efendim. Hepimiz Türk oğlu Türküz.
Hepimiz bu vatanın evladıyız. İnananı da bu vatanın evladı. İnanmayanı da bu vatanın evladı. Türk'ü de bu vatanın evladı, Kürdü de bu vatanın evladı. Alevisi de bu vatanın evladı, evladı, Sünnisi de bu vatanın evladı. Burada yaşayan, Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes bu vatanın evladı ve biz bunu bütün Türkiye'ye anlatacağız, haykıracağız. Var mısınız? Evet. Bundan sonra size soracağım var mısınız diye. Çünkü, çünkü, çünkü ben bunu biliyorum. Var olanların gücü varım diyenleri yok etmeye yetecek.
Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'te sıra. Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, esas mesele biz bu topraklarda Türküyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Sünnisiyle bütünleşiyoruz ve bir Türk milleti oluşturuyoruz dedi.
T P K K silahını bırakacak, kendisini feshedecek ve kısmen feshetti, kısmen diyelim silah bırakıyor. Ama nedir? Esas mesele nedir? Biz bu topraklarda Türküyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Sünnisiyle bütünleşiyoruz ve bir Türk milleti oluşturuyoruz. Bunu tarihsel ve sosyolojik olarak Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz otuzlu yıllarda çok güzel tanım, tanımlamıştı. Şöyle, Medeni Bilgiler kitabında da bu vardır. Tarih kitaplarımızda da, lise tarih kitaplarında da otuzların, kırkların vardır. Tanım şöyle: Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran, Türkiye halkına Türk milleti denir. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran ne demek? Devrim yapan. Biz Cumhuriyeti devrimle kurduk, ihtilalle kurduk. Padişahlığı yıkarak bir cumhuriyet kurduk. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran. Kim kurdu? Türkiye halkı. Yani Türk halkı değil. Türkiye'de yaşayan bütün insanlar, hangi etnik kökenden gelirse gelsin, hangi mezhepsel tanımları, kimlikleri benimsiyor olursa olsunlar, hepsinin oluşturduğu Türkiye halkı, o Türk devrimini yaptı. Peki bunların kaynaşması, birleşmesi, bunun adı ne? Hangi millettir bu? Bunun kimliği ne? Adsız bir millet olur mu? O millet Türk milleti. Türk adı Türk milletidir. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, nasıl bütün büyük milletler, Türk milleti gibi büyük, yüksek milletler, Çin milleti gibi, Rus milleti gibi, Alman milleti gibi, Fransız milleti gibi, efendim işte yavaş yavaş Kuzey Amerika'da da öyle bir millet oluşuyor galiba. O bütün büyük milletlere baktığımız zaman hepsi farklı etnik grupların kapitalizm döneminde Ağalıktan, senyörlükten, bilmem kiliseden, ruhbanlardan falan kurtularak, yani Atatürk'ün tarifiyle Türkiye şeyhler, dervişler, müritler, mensuplar olamaz. Avrupa'da da aynı geçerliydi. Bu tarif aynı zamanda bir e, Orta Çağ'ın zincirler, zincirlerinden, bağımlılıklarından kurtulmanın ötesinde aynı zamanda bir millet tarifiydi.
Saadet Partisi Bursa Milletvekili Mehmet Atmaca'nın gündeminde de hükümetin kentsel dönüşüm politikası vardı. Saadet Partisi Bursa Milletvekili Mehmet Atmaca, hükümetin kentsel dönüşüm politikasına tepki gösterdi.
bin dokuz yüz doksan dokuzda yaşanan depremden çok kısa bir süre sonra iktidara geldiniz. Siz iktidara gelene kadar yapı denetim kanunu çıkartılmış ve ciddi bazı önlemler alınmaya başlanmış. Siz ise iki bin ikiden iki bin on ikiye kadar hiçbir adım atmadınız. iki bin on ikide riskli yapıların ve alanların dönüştürülmesi kanunu çıkarttınız. O kanunu incelediğimizde biz gördük ki maalesef o kanun gerçek anlamda riskli yapıların dönüştürülmesi kanunu değil. Sadece bazı büyük kentlerimizde rantsal değeri çok yüksek olan yerleri mevcut mevzuatla çözmek mümkün olmadığı için o kanunu çıkarttınız. Ve yaptığınız ilk uygulamada Galatasaray'ın eski stadı Ali Sami Yen stadını yıkıp on emsal vererek oraya bir gökdelen diktiniz ve benzer bir sürü örnek. Ve bu kanun iki bin on ikiden iki bin yirmi üçe kadar uygulandı ki maalesef bina stoğumuzun en riskli yapıları değil, rant değeri olan yapıların dönüştürüldüğü görüldü. iki bin yirmi üçte bu kanunda bir revizyona gidildi. Biz tahmin ettik ki bu bozukluklar düzeltilecek. Sonra gördük ki bu kanunda sadece bu kanunu uygulama sürecini hızlandırma adına bir revizyondu o. Ve ondan sonra gördük ki artık her tarafta maalesef en güzel yerler, rantı en yüksek yerler. Bu da yetmemiş. Boş olan alanlar bu kanundan istifade edilerek ranta kurban ediliyor ve şehirlerimiz betonlaştırılıyor. Ama ben uyarmak istiyorum. Özellikle İstanbul, Bursa gibi büyük şehirlerde deprem tekrarlama periyotları dikkate alındığında yakın bir tarihte büyük deprem bekleniyor. Ve bu illerimizde e, odalar ve belediyelerin uzun zamandan beri yapmakta olduğu çalışmalarla ciddi oranda yapı stoğu kalite raporları da hazırlanmış oldu. Aynı illerde yine zemin bakımından en riskli alanlarımızda belirlenmiş oldu. Bu veriler dikkate alınarak depremde öncelikle yıkılma olasılığı olan yapıların tespit edilip yıkılması esastır. Yoksa benzer manzaraları izlemek zorunda kalacağız. Ve ben bunu bugün burada not altına alınsın diye ifade etmek istiyorum. Hükümetinin süresi depremlerde gerekli önlemleri alabilmeye kafi bir süreydi. Siz alamadınız. Bundan sonra oluşacak depremlerde ölecek insanların vebali sizindir.
Tabii bir de riskli yapıların dönüştürülmesi gerekçe edilerek kent yoğunluklarımız arttırılıyor. Aynı alanda konut sayısı ve buna bağlı olarak nüfus da artmış oluyor. Bu da bütün kentsel ihtiyaçlarımızı arttırmış oluyor. Ben daha evvel burada ifade etmiştim. Bu yapılan kentsel dönüşüm değil. Kentsel dönüşüm kentsel sorunları çözme adına yapılması gereken bir dönüşümdür. Bu ise kentsel sorunları arttıran bir dönüşümdür. Belki riskli bazı yapılar dönüştürülüyor ancak maalesef riskli yapıları dönüştürme amacıyla yapılan bu çalışma kentsel bütün sorunları arttırmakta. Eğer bu uygulamalar böyle devam ederse çok yakın bir tarihte yaşanmaz hale gelen kentlerimizi yaşanır hale getirebilme adına gerçek anlamda kentsel dönüşümü yapmak zorunda kalacağız. Bu ağır bedelleri bu millete ödemeye hakkınız yoktur. Birilerinin maddi menfaat temin etmesi adına toplumsal menfaatleri lütfen kurban etmeyin diyorum.
Milli Yol Partisi Genel Başkanı Remzi Çayır da gündemine üniversite mezunu işsiz gençleri aldı.
Yüce Türk milleti, umutsuz olmayın diyorum. Yeise düşmeyin. Ne olacak? Böyle geldi, böyle gidecek diye kendi kendinizi düşürmeyin. Böyle geldi, eğer doğru yapar, inançlı davranır, samimiyet dairesinde çalışırsak böyle geldi ama böyle gitmeyecektir Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle değerli kardeşlerim. Evet, gençlerimiz bizden bir şeyler beklemekteler. Ev gençleri haline dönüşmüş üniversite mezunlarını evlerinden kurtarmak bizim işimiz olmalı. Eskiden eşim biri çalışırdı. Kadınlarımız da genellikle çoluk çocuğa bakarlardı. Çoluk çocuğa bakmak kolay bir iş değil. Öyle çoluk çocuğa bakmak dışarıdaki birçok işten daha meşakkatli bir iştir. Ev kadını denirdi. Sorduklarında ne iş yapıyorsun dendi de ev kadını. Şimdi gençlerimize soruyorlar, ev genci diyorlar, ev genci. Ev genci haline dönüştürülmüş üniversite, milyonlarca üniversite gencini kurtarmak, onları hayatın içine sokmak, üretimin içine sokmak, beyinlerin içine sokmak milli yolun birinci vazifesidir. Dördüncü yaşımızı pazar günü İstanbul'da hem Bayrampaşa Kongresi yapılırken o salonda mütevazi bir şekilde Allah nasip ederse kutlayacağız. Bütün kardeşlerimizi, gelmesi mümkün olan, imkanı olan bütün kardeşlerimizi pazar günü İstanbul'a davet ediyorum. Bir başka şey de yetmiş bir ilde kongrelerimizi yapacağız. En kısa zamanda başladık. Muhtemelen bir, bir ay içerisinde bir otuzu geçeceğiz. İkinci olağan kongremizi kış ayı içerisinde yapmayı planlıyoruz. on binlerin, yirmi binlerin katıldığı salona sığmayacak şekilde onun da şu anda bir yol haritasını çiziyoruz. Sizlerin ve bize inanan Muhsin Yazıcıoğlu'nun davası doğru davaydı. Türkiye'de yaşamalıdır. Onun ruhu da yolu da mutlaka gençler için rehber olmalıdır diyenler bu yola katkı sunmak zorundalar. Bu yolda koşarak gitmek zorundalar. Ben hepinizi bu anlamda çalışmaya, çaba sarf etmeye, emek vermeye davet ediyorum.
Sona geliyoruz. Yeni Yol Partisi Grup Başkan Vekili Selçuk Özdağ'da sıra. Yeni Yol Partisi Grup Başkan Vekili Selçuk Özdağ mecliste gündeme ilişkin konuştu. Gündem başlıkları farklıydı.
Türkiye kötü yönetiliyor. Kötü yönetilmesinin sebebi de Türkiye'nin şeffaf olmayan bir hükümetle karşı karşıyayız. Denetlenebilen, denetlenemeyen kurumlarla karşı karşıyayız. Bakanlıklar denetlenemiyor, üniversiteler denetlenemiyor veyahut da belediyeler denetlenemiyor. O nedenle bizim çok hızlı bir şekilde denetlenebilen bir Türkiye inşa etmemiz lazım. Hadi Türkiye olarak siz, hükümet olarak şunu yapın. Gelin Ankara'da bu parlamentoda Doğu Türkistan'la ilgili Doğu Türkistan Uygur Kongresi'nin nedeniyle dünyadaki milletvekillerini çağırın ve burada onlarla ilgili bir sempozyum yapın veya bir çalıştay yapın. AK Parti Gençlik Kollarına da bir sözüm var. Efendim Çin'e gitmişsiniz. Çin'e giden gençler bir tweet attılar. Şöyle dediler. Çin, kardeş Çin'i ziyaret ettik. Kardeş Çin olmaz efendim. Çin Halk Cumhuriyeti'ni ziyaret ettik diyebilirsiniz. Orada soydaşlarınız ve dindaşlarınız çok ciddi şekilde asimile ediliyorlar. Dindaşlarınız ve soydaşlarınız orada dillerini kaybetmiş vaziyetteler. İmha ediliyorlar. Hapishanelerden niçin oldukları bile belli değil. Ve Çin Büyükelçisi'ne soruyoruz. Bunlar hangi nedenle hapishanelerdeler diye soruyoruz. Cevap veremiyor.
Ve son Zafer Partisi Özel Çalışmalar Başkanı Profesör Doktor Sertaç Ak ile bitirelim. Zafer Partisi Genel Başkanı Remzi Çayır, üniversite mezunlarını ev genci haline getirdiniz. Gençlerimizi bu karanlıktan kurtarmak milli yolun boynunun borcudur dedi.
Tertemiz Türkiye projesi birbirleriyle ilintili olan üç alan var. Narkoteröristler, ki bu narkoteröristler uluslararası olarak bu uyuşturucuyu getiren, burada dağıtanlar ve bizim sokaklarımıza kadar inen çeteler bunlarla ilişkili. Sanal kumar çeteleri ve uyuşturucu ile mücadele, uyuşturucuyla ilgili e, yani kullanandan sonraki kısım, yani bir getiren arz kısmı var, kullanan ve sonrası kısmı var projenin. Biz kullanan odaklı olarak kullanan ve sonrasına sert bir müdahale değil, yumuşak tedavi, psikososyal müdahale, terapi ve hayata kazandırma projesini içeriyor. Fakat madalyonun bu tarafına ise semsert bir demir yumruk inecek. Zafer'in demir yumruğu narkoteröristlere, uyuşturucu çetelerine, sanal kumar bahis, yasa dışı bahis çetelerine inecek. Sanal kumar, yani o da bir bağımlılık, fakat uyuşturucuyla ilgili niye aynı şeyde? Çünkü uyuşturucu parası da biz sanal kumar üstünden aklandığını biliyoruz. Yani bir mücadele yapılacaksa topyekun yapılmak zorunda. Bununla da ilgili izleyicilerimiz Genel hatlarını Sayın Genel Başkanımız açıkladılar. Zorla tedaviden tutun efendim uyuşturucu e, çetelerin, narkoteröristlerin mal varlıklarına el koymaya kadar, yurt dışında mücadele operasyona kadar bir dizi önlem içeren projemizin başlıklarını anlattılar.
Panorama siyaseti noktalıyoruz. Aktaracaklarımız bu şekildeydi. İyi akşamlar, mutlu hafta sonları efendim.